Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar yaprak biti. Bu da abluka altına aldığı elma ağacımızın bir dalı, neredeyse fotosentez yapamaz hale gelmiş. Burada ise karıncalar yaprak bitinin salgıladığı şekerli sıvının peşinde, bir işbirliği var burada. Şimdi ilacın yapımına geçiyoruz. Yeşil soğan kullanacağız. Soğanların hem başını hem de yeşil kısmını kullanacağız. Bu yapacağımız ilacı bahçenizdeki tüm haşereler için kullanabilirsiniz. Yaprak biti üzerinde özel bir etkisi vardır. Kovucu bir etkisi vardır. Soğanları ince ince doğruyoruz. Burada ince doğramamızın, çok tanelere bölmemizin amacı üzerine koyacağımız suya soğanın bilgisini, soğanın frekansının tüm zerreye nakşetmesi, işlemesini sağlayacağız kardeşlerim. Yaklaşık 1 litre su alan bir kavanozun içerisine soğanlarımızı dolduruyoruz. Ve üzerine eklediğimiz su kesinlikle klorlu olmayacak. Klorsuz bir su kullanın. Eğer klorlu bir su kullanırsanız muhtemelen sonuç alamazsınız. Şimdi bu kürümüz en az 24 saat karanlık bir ortamda beklemek üzere kaldırıyoruz. Ve uygulama zamanı geldi. Bakın iyice karıştırıyorum çünkü içindeki suyun her zerresine, her tanesine soğanın kokusu, soğanın bilgisinin geçmesini istiyorum. Burası çok önemli zaten arkadaşlar. Tüm su soğan olmalı. Bakın sümüksü bir hal almış. Yaklaşık 15 litre su alan sırt pompama soğan ilacımı, bit ilacımı ekliyorum. Üzerine 10 litre kadar yine klorsuz su koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yine dinamize etme zamanı geldi. Bunu bir matkapla ve ucuna takmış olduğum ağaçla yapacağım. Burada bir sağa bir sola suyun her zerresine soğanın kokusunun geçmesini sağlamaya çalışıyoruz. Soğanda bir bilgi var. Bit kovucu bilgisi. Eğer sizde matkap yoksa siz de yine bir ağaç çubukla en az 2 dakika sert bir şekilde suyu karıştırmanız yeterlidir.
Biliyorsunuz bitlerin kanatları yok. Bitler ağaca tırmanarak gelir ve genellikle ağacın etrafında yuvaları, larvaları olur. Biz bu soğan kokusundan nefret ettiğini bildiğimiz için ağacımızın etrafını önce bir soğanlı suyla, solüsyonla ıslatıyoruz. Ve ağacın her zerresi, her noktası soğanlı su ilacıyla ilaçlanacak şekilde iyice ıslatıyoruz arkadaşlar. Ağacın her noktasını ıslatmamızdaki amaç ağaç soğandan bir bilgi alacak ve bu bilgiyi, bu soğan kokusunu yine her zerresinden dışarıya nefes alışverişi sırasında, fotosentez sırasında dışarıya salgılayacak ve yeni bitlerin gelip konaklamasını engelleyecek. Bu yüzden tüm her yerini ıslatıyoruz. Bakın buralarda bile bitler var. Islattıktan sonra sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi beklemeye geçiyoruz. Bakın ağacın her yerini, her zerresini, her noktasını ıslattım. Bakalım bir hafta sonra sonuç ne olacak? Hatırlayın. Şu içi yaprak bitiyle doluydu. Terk etmişler burayı. Burada bırakılan muhtemelen bu kendilerinin dışkıları arkadaşlar. Burayı terk etmişler. Burada yoklar. Bakın yanlara da sıçrama yok. Bir yaprak var. Açın oğlum. Bakın. Yoklar. Şurada şu dalımız çok hastaydı. Şuraya bakacağım. Mesela şu çok kıvrılmış. Elimize alıp bakalım. Açtım, bakın görüyor musunuz? Birkaç tane var. Burada bir yaprağın içinde yüzlerce bit vardı. Şu anda yok. Sadece dışkıları kalmış arkadaşlar. İlerleme yok. Ağacımız tam düzelme sağlamış gibi. Bakın şurada var. Şurada karıncanın olduğu yerde var. Yayılım yok. Yayılım hiç yok. Ve hasta olan dallarda %90'dan fazlası gitmiş, yok olmuş. Kaçıncı gün bilmiyorum. Tek uygulama yapmıştım. Bakın hiçbir yerde yok. İlerleme yok. Yayılma yok. Müthiş bir sonuç bana göre. Hiçbir şekilde kimyasal vermedik. Bak. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim.